Merhaba arkadaşlar. Dünyaca ünlü peri bacalarını görmek için Ürgüp'e gidiyorum. Ürgüp, İç Anadolu bölgesinde Nevşehir ilinin doğusundadır. Ürgüp'te çok güzel bir hava var. İşte Türkiye'nin en uzun nehri Kızılırmak. Ve ünlü peri bacaları. Peri bacaları dünyanın 25 yeni harikası listesinde 5. sıradaymış. Sizce de gerçekten harika değil mi? Bakın burada ne var? Nevşehir Ürgüp yolunda Temenni Tepesi'nde bulunan Üç Güzeller. Bu bölgede konaklar, mağaralar, yeraltı evleri de bolca bulunmaktadır. Haydi tarihte biraz gezintiye çıkalım. Bu da Asmalı Konak dizisinin çekildiği konak. 180 yıl öncesinde yapılan konağın tam 42 tane odası varmış. Ürgüp'e geldiğinizde sevdikleriniz için hediyelik eşyalar alabilir, müzeleri gezebilir, milli parkları ziyaret edebilirsiniz. Çok yoruldum. Biraz oturup dinleneyim bari. Kapadokya bölgesi Güzel Atlar Diyarı olarak da bilinir. Kapadokya ismi ise geçmişte bu bölgede kurulmuş olan Kapadokya Krallığı'ndan geliyormuş. Her geçen gün yeni şeyler öğreniyorum. Miau. Evet arkadaşlar, istemeden de olsa Kapadokya Ürgüp gezintimiz sona erdi. Bir başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın.